Rockstar Games geçtiğimiz günlerde yaptığı açıklamayla birlikte G T A altının geleceğini resmen açıkladı. Ve biz de bugün G T A altının duyurulmasıyla birlikte G T A altı hakkındaki diğer detaylara ve oyun dünyasında geçtiğimiz hafta yaşanan gelişmelere bakacağız. A B D merkezli dev oyun şirketi Rockstar Games tarafından geliştirilen G T A serisi dünyanın en popüler oyunları arasında yer alıyor bildiğiniz üzere. Serinin beşinci oyunu G T A beşte ilk piyasaya sürüldüğü iki bin on üç yılından beri dünyanın en çok satan oyunları arasında yerini almış durumdaydı. Tabii ki bu kadar çok sevilen bir serinin sıradaki oyunu da birçok hayran tarafından sabırsızlıkla bekleniyordu. Şimdi de hayranların yıllarca beklediği bu oyun hakkındaki resmi açıklamalar geldi. R D R serisinin de yapımcılığını üstlenen Rockstar Games resmi internet sitesinde yaptığı açıklamayla G T A serisinin yeni oyunu G T A altının geliştirilme aşamasında olduğunu duyurdu. Konumuza devam etmeden önce eğer oyun gündemiyle alakadarsanız kanala abone olabilirsiniz. Sonuçta istediğiniz zaman çıkma özgürlüğüne sahipsiniz. Rockstar'ın resmi sitesinde yayınlanan açıklamada G T A beşin beklenmedik derecede uzun süreli olmasının ardından pek çoğunuzun yeni bir G T A oyunu hakkında bize sorular sorduğunun farkındayız. Ürettiğimiz her projede amacımız bir önceki işimizin üzerine koyarak daha iyisini sizlere sunmak. Sizlere G T A serisinin yeni bir oyunu üzerinde çalıştığımızı söylemekten mutluluk duyuyoruz diyerek yıllardır beklenen yeni G T A oyununu resmen açıklamış oldu. Hepimizin bildiği gibi heyecanla beklenen bu oyun için birçok iddia ortaya atılmıştı. Şimdi biz de bu ortaya atılan iddiaların birkaçına bakacağız. İlk konumuz G T A altının çıkış tarihi hakkında. Oyunlar hakkındaki sızıntılarıyla tanınan Tom Henderson, geçtiğimiz yaz aylarında G T A altı ile ilgili bazı iddialar ortaya sürmüştü. Bu iddiaların birisinde hepimizin merak ettiği konu olan oyunun çıkış tarihi ile ilgili ifadeler yer almıştı. Henderson, oyunun iki bin yirmi dört veya iki bin yirmi beş yılına kadar gelemeyeceğini kaydetmişti. Henderson tarafından ortaya atılan iddialarda oyunun haritası ile ilgili bilgiler de yer almıştı. Henderson, G T A altının önceki oyunlardan aşina olduğumuz Vice City'nin günümüz versiyonunda geçeceğini belirtmişti. Bir başka kaynak tarafından ortaya atılan iddiada yine oyunun Vice City'de geçeceğini ifade etmiş ve oyunun haritasına ait olduğu belirtilen bir görsel paylaşmıştı. Ek olarak geçtiğimiz aylarda oyundan bir görüntünün sızdığı iddia edilmişti. Bu iddiada G T A Trilogy The Definitive Edition'da bulunan G T A San Andreas'taki bir evin hiç G T A oyunlarında bulunmadığını ve bu evin Miami'de yani Vice City'nin esinlenildiği şehirden olduğu aktarılmıştı. Bu da evin G T A altıya ait olabileceğini ve oyunun Vice City'de geçebileceğini iddialarını güçlendirmişti. Gelelim karakter konusuna. Henderson'ın bir diğer iddiasında ise G T A altının yeni oyunundaki karakterlerden bahsedilmişti. Gelen haberlerde hacker bir kadının oyunda bir karakter olarak yer alabileceği ifade edilmişti. Ayrıca bir başka iddiada da G T A Online'da halihazırda mevcut olan dünyaca ünlü rapçi Doktor Dre'nin G T A altıda yer alabileceği aktarılmıştı. Gelelim bir diğer merak edilen bir konuya. G T A altının hikayesi. Bu durumla ilgili şu ana kadar herhangi bir sızıntı veya güçlü bir iddia gelmedi. Ancak bazı iddialar oyunun başrolünde yer alacağı iddia edilen kadın karakterin hikayesine odaklanabileceğini belirtiyor. Bazı hayran teorileri de uçuk iddialar ortaya atarak hikayenin bilim kurgu türünde olabileceğini söylüyor. Bu durumla ilgili şu ana kadar daha güvenilir bir iddia ortaya atılmadı. Ve G T A altı hakkında yeni gelişmeler olduğu sürece bu konu hakkında da yeni videolar yapmaya devam edeceğim. Gelelim bir diğer konumuza. Microsoft'un Activision hamlesinin ardından Sony cephesinden beklenen hamle geldi. Destiny ve Halo'nun geliştiricisi Bungie, Sony bünyesine dahil olacağını açıkladı. Anlaşılan Microsoft'un Activision Blizzard'ı satın almasının etkilerini görmeye devam edeceğiz. Her ne kadar Activision Blizzard'ın altmış sekiz milyar dolarlık devasa satışı kadar büyük olmasa da Microsoft'un oyun konusundaki büyük rakibi Sony, Destiny ve Halo gibi büyük oyunların arkasındaki geliştirici stüdyo Bungie'yi satın aldı. Bu hamle Microsoft'un attığı devasa adım sonrası E A Games'i satın alır mı sorularıyla anılan Sony'den gelen ilk hamle oldu ve beklentileri karşılamakta yeterince etkili olmadı da diyebiliriz. Twitter'da yapılan ve gündem olan duyurunun ardından birçok insan bu duyurunun hakkında konuşmaya başladı. Sony, Bungie stüdyosunu tam üç virgül altı milyar dolara satın alacağını resmen duyurdu. Paylaşılan duyuruda Bungie, Bungie'nin dünyanın etrafındaki arkadaşları bir araya getirme konusunda sonsuz potansiyeli var. PlayStation ile aynı hayali kurduğumuzu düşündük ve jenerasyonlar boyu akılda kalacak eğlenceyi üretmemize yarayan yaratıcı bakış açılarımızı birlikte çalıştırmaya karar verdik sözleriyle gelişmeyi müjdeledi. Sonuç olarak Bungie, çok platformlu bağımsız bir stüdyo ve dağıtıcı olmaya devam edecek. Sadece PlayStation Studios geliştiricilerinin yanında yer alacak ve Sony'nin bir parçası olacak. Ayrıca Bungie, geliştirdiği oyunların hayranlarını merakta bırakmayacak bazı soru işaretlerini de yanıtladı. Buna göre Destiny, çapraz platformlarda herhangi bir kısıtlama olmadan oynanmaya devam edecek. Genel olarak Bungie'nin oyunları bu satın almadan oyuncuların aleyhine etkilenmeyecek. Hatta öyle ki gelecekte karşımıza çıkacak Bungie oyunları da PlayStation'a özel olmayacak ve tüm platformlar için gelmeye devam edecek. Satın alımının ardından PlayStation'a bağlı birçok stüdyodan ve hatta Xbox C E O'su Phil Spencer'dan bile tebrik mesajları geldi. Evet, bu haftaki oyun gündeminden kayda değer haberleri sizlere sundum. Eğer içeriğime destekte bulunmak isterseniz videoya bir like bırakabilirsiniz ve oyun gündemine dair yeni videolardan haberdar olmak için de kanala abone olabilirsiniz. Sonuçta istediğiniz zaman çıkma özgürlüğüne sahipsiniz. Ve bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.